Oğlum, al bakalım. Al bakalım. Aferin. Hadi sulamaya götür bahçe. Evet arkadaşlar, bazı huylar hiç değişmez. Gördüğünüz üzere oğlum sulamaya götürüyor. Aferin oğlum sana. Hadi sula bahçeyi bakalım. Aferin. Hadi götür bakayım bahçeyi. Aferin. Hadi bahçeyi sula oğlum. Aferin sana. Evet. Oğlum aynen bahçeyi sulamak üzere şu an. Bebekken de aynıydı bu çocuk. Çevreye karşı çok duyarlı. Bebekken de hep bahçemizi sulardı. Hep. Hadi götür bakalım bahçeyi sula. Hadi bakayım çocuk. Hadi bahçeyi sula anneciğim. Evet. Evet. Evet anneciğim, evet. Evet evet, sula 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 sula. Aynen götür hadi. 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 Salih abi içeri sokmuyorsun artık. Sen sulayacaksın, yapacağım bu işleri hadi. Hadi bakalım. Mama parası oğlum. Lütfen bize like atın. Mama parası topluyorum. <laughs> Lütfen bize like atın. Hadi mama parası. Hadi Zeyko. Hadi bahçeyi sula. Sanayiye vereceğim seni yoksa bak getir götüre.